Mor ve Ötesi Dünya Yalan Söylüyor'un üzerinden tam 20 yıl geçtiğinin farkında mısınız? Hep bir ağızdan hadi canım dediysek evet, tam 20 yıl önce bugün 30 Nisan 2004 tarihinde Mor ve Ötesi'nin ikonik albümü Dünya Yalan Söylüyor müzik marketlerde yerini aldı. Üstelik sadece rock dinleyicilerin değil, çok geniş bir müzik dinleyicisini de Mor ve Ötesi ile tanıştırdı. Hatta 11. Kral TV Video Müzik Ödülleri'nde gruba en iyi grup ve Bir Derdim Var şarkısıyla en iyi beste ödülünü de kazandırmıştı. Albümde konuk olarak Şebnem Ferah var. Cambaz şarkısının meşhur introsundaki cümbüşüyle ve diğer vokallerde Ozan Tügen var. Albümün prodüktörü zaten Tarkan Gözübüyük. Cambaz, Bir Derdim Var, Sevda Çiçeği, Aşk İçinde gibi şarkılara da değinmiyorum bile. Hatta albümün son şarkısı Uyan'ı bitirdikten sonra birazcık beklediğimizde sürpriz olarak Bir Derdim Var'ın enstrümantal bir doğaçlamasıyla karşılaşıyoruz. Bu albüm efsane olmayacaktı. Hangi albüm olacak? 30 Nisan 2004 tarihinde CD ve kaset olarak dönemin parasıyla 7,5 milyon liraya satışa sunulan Dünya Yalan Söylüyor, 2016 yılında da Rainbow 45'in bastığı plak baskısıyla dinleyicilerin arşivinde yerini aldı. Peki siz bu efsane albümü ilk dinlediğiniz zamanı hatırlıyor musunuz? Ve en sevdiğiniz şarkılar nelerdi? Bunu yorumda paylaşmayı ve yeni videoları kaçırmamak için beni takip etmeyi unutmayın.